Diyoruz. Yıkılmış kiliseler. Burası mesela büyük bir kilisenin yıkığı. Tabii kuzular otlatılıyor içinde. Şuralarda evlermiş. Bu insanlar burada ev, mesela burası bir evmiş şu anda. Şu anda kazı yapılan en büyük kiliselere bakacağız. Hocam şu
Bunlar da Karaman koyunu mu?
bunlar da <laughs> öyle, evet.
Sonra çıkar oyunu. <laughs>
Hayvancılık yaygın burada.
Hayır.
Selamünaleyküm. Hocam şu kiliseyi gezelim sonra gidelim.
Tamam. Ne kadar burada koyun fiyatları hocam?
Bak.
Baba! Anneciğim.
Evet, şurada bakın kilisenin kapısı görüyor musunuz hocam?
Evet.
Beni takip ediyor.
Eski. Bir şey olmaz oğlum, korkma.
Selamünaleyküm.
Evet, kilisemiz burada. Mesela bak şurada haç var hocam, görüyor musun haç?
Ben çok korkuyorum.
Evet.
İçine bir girelim isterseniz.
Girelim. Ama şu kızlara fazla yaklaşmayalım.
Bak buraları kazmışlar.
Ben korkuyorum.
Daha önce bu kadar derin değildi burası. Evet, şurada çıkan taşlar da buralarda.
Ne yapmışlar buraya böyle?
Mesela kilisenin taşlarıymış bunlar da.
Şu tarafa gidelim. Bu tarafa gidelim.
Motifleri. Evet, standart bir kilise ama şöyle düşünmek lazım.
Ben gidiyorum.
Neticede burası taşı bulmuşlar ama bu sütunların şu bittiği noktalar normal kiliselerde çok yukarıdadır. Yani 4 metrelerde, 3 metrelerde ve burası kilisenin tavanıdır normalde. Fakat burada kazı buraya kadar yapılmış ve bitmiş. Çünkü taşa ulaşmışlar. Daha önce burada toprak yığılıydı.
Bu tarafa.
Kazı bitmiş ama muhtemelen bu taşlar da bir toprak yığınının üzerinde olabilir. Bakın şurada kırılmış bir haç işareti görebiliyoruz.
Şu tarafa gidiyoruz. Şu tarafa gidiyoruz.
Dur bir dakika.
Ben gidiyorum.
Evet. Şu anda
Gördüğünüz gibi bazı taşlarda hala oyuklar duruyor.
kilisenin kapısı. Evet, kilisenin kemerleri sağlam, hala dökülmemiş. Hocam sana şey göstereyim.
Şu tarafa gidelim. Şurayı göstermedim.
Yazıtlar var burada.